Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok özel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar koleksiyonumun tamamını sizlerle paylaşacağım. Ee, daha önce de isteyen arkadaşlar olmuştu. Hani koleksiyonun tamamını çeker misin, paylaşır mısın diye. Ona istinaden arkadaşlar e, gecikme için de kusura bakmayın. Hani sürekli yeni siparişler veriyorum. Yeni gelecek olan saatler de var. Ee, onun için arkadaşlar biraz gecikme yaşandı. Yani yeni gelen modelleri de tanıtacağım. Daha başka böyle içerikler de çekeceğim. Evet arkadaşlar, kadraja sığmadı. Gördüğünüz gibi birçok saat var. Masa saatlerini de koydum. E, Game Watch'ları da koydum. Dilerseniz en baş kategoriden başlayalım. Burada arkadaşlar e, pilli olan saatler var. Daha güncel olan modeller. E, birçok saatimde e, videosunu tanıtmıştım. Oradan da biliyorsunuz zaten. Bronz kasalı olan model. Welder Moody serisi. Burada Swatch grupları var arkadaşlar. Hepsi de özel modellerdir. Burada görmüş olduğunuz mesela kot kayış olan modeli. E, buradaki büyük kasa çaplı olan modeli. Şu an e, tekrardan üretime girmiş olan modeller arkadaşlar. Ama bu modeli yok tabii ki. Burada böyle arabanın hız göstergesi gibi olan modelleri ve çift taraflı olarak kullanılabiliyor kayışları aynı şekilde. Burada enteresan saniyeli bir modeli var. Küçük saniyeli. Buradaki arkadaşlar Casio'nun e, Diver modeli. Gelelim arkadaşlar buradaki kategoriye. Burada e, Vostok modeli var. Commander Ski modeli. Burada Invicta'lar var. Limitli üretimi. Burada arkadaşlar hani mekanizmasını çok önermediğim e, Armani modelleri var. Oldukça şık saatlerdir. Özellikle şu yirminci yıl üretimi olan modeli. E, daha önce de tanıtmıştım. Videosunu izleyebilirsiniz. Burada e, kol saatlerinin içerisinde kasa çapı en büyük olan model var elimde. Dizel'in modeli. Zaten e, dizel saatlerini biliyorsunuz arkadaşlar. Kasa çapıyla meşhurdur. E, burada üretimden kalkan Greenwich modeli var. Kronometreli. Burada Fossil'in eski modelleri var. Blue serisi. E, ufak kasa çaplı ve büyük kasa çaplı olan modelleri var. Aynı zamanda üstteki görmüş olduğunuz gibi mavi kadranlı. Buradaki kısımda arkadaşlar e, vintage olan modeller var. Buradaki modeller eski e, modeller. Baya hani altmış ve yetmiş üretimi olan modeller. bin dokuz yüz elli, altmış ve yetmiş üretimi olan modeller. Burada görmüş olduğunuz Cortebert'te Vialux'un e, çift kadran olan modelleri şu şekilde de göstereyim. Burada görmüş olduğunuz e, Pobeda'nın büyük kasa çaplı olan modeli. Yaklaşık otuz dokuz kırk milimetre civarı bir kasa çapı var. Burada da e, Mondia Top Second mekanizmalı Technos Signal modeli. Yani Technos Signal e, Mondia Top Second'ın içindeki mekanizmanın aynısını kullanıyor. Zaten signal kısmında buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde size daha da yakından göstereyim. Oldukça şık bir saat.
E, bu tarafta arkadaşlar iskelet modelleri var. İskelet saatlerde zaten e, videomda, videolarımda paylaşıyorum. Buradaki e, Tissot'un iskelet modeli arkadaşlar. Burada Hislon'un bir iskelet modeli var ama hani birebir benzer üretimler, sadece e, uzak doğu için kullanılan mekanizma. Şu anda bildiğiniz üzere yeni üretim Nacar, e, Tissot, pardon yeni üretim Hislon, Nacar gibi modeller artık mekanizmalarını hep uzak doğu kullanıyor. Hatta Fossil mesela eski üretimleri Blue serisinde daha kaliteli bir mekanizma kullanırken yeni olan iskelet modellerinde Çin kullanıyor arkadaşlar. E, Wainer'ın iskelet modeli var. E, İsviçre mekanizmalı bir saat. Konu çok tartışmalı bir konu arkadaşlar bu arada. Hani camlarının safir olmadığını söyleyen var. Mekanizmasının İsviçre olmadığını söyleyenler var ama sonuç olarak Swiss Made damgasını basmışlar bu saate. Hani böyle de düşünülebilir. Burada Fiesta'nın bir modeli var. Yine uzak doğu mekanizmalı. Hani bunların içerisinde e, altı bin dört yüz doksan yediye bir olan, hani orijinal İsviçre olan modeli budur arkadaşlar. Dilerseniz geçelim buradaki Game Watch'lara. Game Watch'lar zaten e, merak olan arkadaşlarınız gayet iyi biliyorlar. Buradaki seksen bir üretimi olan bir model, yani bin dokuz yüz seksen bir. Buradaki de bin dokuz yüz doksan üç üretimi olan bir model. Game Watch Mini olarak geçer. Bunların büyük versiyonları da var. Hatta televizyon, eski tüplü televizyonlara benzeyen, e, şekli olan konsolu olanları da var. Tabii şu an benim elimde yok. Buradaki de daha eski olan modeli. Game Watch serisi. Aynı zamanda alarmlı bir model. Çok şık bir model. Sevdiğim bir model. Evet, burada da, e, birçoğunuzun aşina olduğu vintage modeller var. Hani her birinin bir özelliği var. Boş modeller değil. Mesela nadir kadranlı, e, siyah kadranlı, orijinal siyah kadranlı Hislon modeli. Jopel markası. Hani çok göremezsiniz. Oldukça güzel patina almış. Maurice Guerdat modeli. Çok kıymetlidir. İçerisinde E T A İsviçre mekanizma var arkadaşlar. Numa'nın, e, çift mekanizmalı saati. İki, iki ayrı mekanizma kullanıyor arkadaşlar. İki tane tepesi var. İki ayrı yerden kuruluyor bu saat. Burada görmüş olduğunuz, e, Pobeda Military modeli. Yani bin dokuz yüz elli beş üretimi olan Pobeda modeli. Zaten kadrandaki patinayı da görebilirsiniz. Çok güzel bir şekilde yaşlanmış. Buradaki modelimiz Ferro'nun iskelet saati. Bu modeli de zaten, e, çok nadir olduğu, hani iskeletten kastım önden de arkadan da şeffaf bir saat. Direkt mekanizmasını, kalibresini görebiliyorsunuz. Bu da oldukça nadir vintage'lardan biri. Bu piyasada rahatlıkla bulabileceğiniz Armida modellerinden. Bu da Teknos'un, e, büyük kasa çaplı olan modeli.
Evet arkadaşlar, gelelim buradaki kategorimize. Burada bizi neler karşılıyor? Burada Seiko modelleri karşılıyor. yedi S yirmi altı serisi, daha güncel modeller, yedi bin on dokuz, daha eski, altı bin yüz on dokuz kalibreler. Bunların hepsi vintage'dır arkadaşlar. Buradaki modeli de bilirsiniz. Seiko aka Alba modeli. E, tasarım olarak da sürücü saati tasarımındadır. E, piyasada olmayan bir model, çok nadir bir model. Kayış da orijinaldir arkadaşlar. Burada yanda görmüş olduğunuz e, buradaki saatlerde hepsi antika e, kurmalı masa saatleridir. E, seyahat saatini eklemeyi unuttum arkadaşlar. Bir tane seyahat saati daha var. Ama ona benzeyen bir model. Burada da görebilirsiniz kitap şeklinde. Burada görmüş olduğunuz cep saatlerinin hepsi antika cep saatleri arkadaşlar. Biri hariç. O da en yukarıdaki. Ee, en soldaki görmüş olduğunuz anahtar kurmalı. Onun bir yanındaki e, Banzeit, yani Alman üretimi ama İsviçre mekanizma kullanan bir cep saati. Onun yanında görmüş olduğunuz gibi çok şık bir Omega var. otuz sekiz buçuk kalibre. Ee, onun yanında Valon marka bir cep saati. Onun da yanında Violux marka kadranları doğal yaşlanmış. Üstteki modellerinde biri, ikisi de zenne olarak geçiyor arkadaşlar. Yani zenne dediğimiz ne? Eskiden kadınların kullandığı ufak kasa çaplı cep saatleri. Ee, tırnak basmalı olan model, yani tırnağınızı basıp da akrep yelkovanı ayarlıyorsunuz. Onun bir yanındaki de daha küçük bir zenne modeli arkadaşlar. Evet, bu kısma gelebiliriz. Burada da en son paylaşımlarımdan biri olan Omega kalibre iki yüz altmış beş kullanan bin dokuz yüz kırk yedi üretimi çok güzel bir kol saati. Şu şekilde size gösterebilirim. Onun bir yanında daha tanıtımını yapmadığım Seagull markasının çok güzel kurmalı, kronometreli olan modeli ve safir camlı olan modeli aynı zamanda. Bunun tanıtımını da yakın zamanda sizlere yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde daha da yakından gösterebilirim. Şöyle. Evet, arkadan da mekanizmasını paylaşayım. Bakın, oldukça sistematik bir mekanizma. Ee, bir yan kısımda da şöyle Longines'in modelleri var arkadaşlar. Evidenza modeli, e, otomatik içerisinde E T A yirmi sekiz doksan iki kalibre bulunan safir camlı olan modeli. otuz dört buçuk milimetre kasa çapı vardır. Bir yanındaki de onun pilli versiyonu arkadaşlar. Yalnız bunun kasa çapı otuz üç milimetre ve pilli bir modeldir. Bu da E T A mekanizma kullanır. En baştaki Evidenza modeli de işte iki tane saniye kolu vardır üzerinde. Çok özel bir modeldir. Burada görmüş olduğunuz gibi benim Longines koleksiyonum. Burada da kurmalı olan Seiko. Yine nadir bir model. Masa saatlerinden. Burada da e, aşina olduğunuz eski tip e, kurmalı e, Çin saatlerinden mevcut. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hani kadraj oldukça zor sığıyor. Size şöyle daha uzaktan da gösterebilirim.
Benim koleksiyonumun tamamı bu kadar arkadaşlar. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, abone olursanız da çok sevinirim. Ee, böylelikle yeni dostlar, yeni arkadaşlar edinmiş de oluruz. Ve sormak istediğiniz e, sorular varsa da hiç çekinmeden sorabilirsiniz. Her şekilde yanıtlarım. Hatta eski dededen kalma saatleriniz olur. Usta ararsınız, özellikle İstanbul'da yaşayan arkadaşlar için. Her şekilde size yardımcı olurum. Seve seve. Evet arkadaşlar. Bir de şöyle yakından bir geniş açıyla alayım. Hoşça kalın arkadaşlar.